O zaman yavaştan milli takım kadrosunu sövmeye başlayalım mı? Geçen gün milli takım kadrosu açıklandıktan sonra arkadaşlar e, rüyamda Şenol Güneş'le muhabbet ediyordum. E, Şenol Güneş ve Ilgaz Çınar vardı rüyamda. Birlikte çay içiyorduk gecenin bir saatinde. E, Minibüs Caddesi'nin oralarda bir yerde. Ondan sonra Şenol Güneş'e dedim ki ben bir kanalım var ve kanalımda size sövdüm birazcık. Ama kadro tercihinizin yanlış olduğunu <laughs> düşünüyorum dedim. Ve şimdi neden yanlış olduğunu düşündüğümden de bahsedeceğim birazcık. Kalecilerden başlayalım. Mert, Uğurcan, Altay ve Gökhan Akkan var. Mert tamam. Şimdi şey maçlarında başarılı oldu. Önceki eleme maçlarında, Avrupa Şampiyonası eleme maçlarında başarılı oldu. İşte ayağı iyi kaleci. Milli maçlarda ekstra iyi oynuyor. Tamam, kabul ediyorum. Hatta Başakşehir'den daha iyi oynuyor bence milli takımda. E, ama kendi takımında Volkan Babacan'dan kesik yedi. Yani şey, Aykut Kocaman'dan kesik yedi. Volkan Babacan'ın gerisinde kaldı. Hatta kupa maçında Beşiktaş'a karşı oynatıldı. Yani bayağı kupa kalecisi muamelesi görmeye başlandı. Dolayısıyla ben bu noktada Mert'in şu anki moral motivasyon konumundayken milli takımın gelmesini ne kadar doğru biliyor, buluyorum. Yani çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Gökhan Akkan'ın niye olduğunu da anlamış değilim. Anadolu'dan bir tane kaleci olsun diye alınmış gibi. Çünkü bu kadar fazla oyuncuya gerek var mı? Burada kaç kişi var diye bakıyorum. Evet, bu aday kadro zaten şey geniş kadro sanıyorum. Çünkü yirmi sekiz oyuncu var. Azalacak mı azalmayacak mı emin değilim ama bu aday kadroda bu arada e, chat'e gönderebilirseniz direkt oradan konuşmamız daha kolay olur. Yine pinleyebilirim. Rıdvan Yılmaz'ın alınmamasına değineceğim şimdi. Önce savunma orta saha kısmından bahsediyorum. Ha, Necip Uysal bence Kosova milli takımına çağrılmalı. Teşekkürler bu arada iyi yayınlar dileklerin için Sinan. Ee, Altay Uğurcan. Tamam, Altay Uğurcan falan da konuşacağız. Kalecilerden başlayalım o zaman. Şimdi kalecilerde kim oynamalı diye sizin fikrinizi merak ediyorum. Ee, Altay mı oynamalı, Uğurcan mı oynamalı? Bence Mert kesinlikle oynamamalı. Şu anki şey performansı üst seviyede değil, formu üst seviyede değil. Ve kalecilerde de e, şöyle bir şey var. Şimdi Altay gerçekten çok üst düzey bir performans gösteriyor. Ama Uğurcan'a bakıyorum, Uğurcan da gerçekten üst düzey bir performans gösteriyor. Ben iki kalecinin de oynamasına okeyim arkadaşlar. Yani hangisi oynarsa diğeri niye oynamadı demem. Çünkü ikisi de yakın bir performans gösteriyor. E, o tamamen Şenol Hoca'nın takdirinde kalacak. Ama ben Uğurcan'ı oynatacağını düşünüyorum. E, çünkü Uğurcan daha tecrübeli. Yani üç yıldır Trabzonspor'da üst seviyede oynuyor. Altay iki yıldır Fenerbahçe'de. O yüzden Uğurcan'a daha çok güveneceğini düşünüyorum. Ve daha çok milli takım tecrübesi var Uğurcan'ın. E, defans oyuncularına baktığımız zaman burada tepki vereceğim şey e, şimdi dört tane falan stoper dört diyorum, altı tane falan stoper almış. Merih Demiral, Ozan Kabak, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü. Dediğim gibi bu geniş kadro büyük ihtimalle. E, ama buradaki önemli dikkat çeken kısım Caner Erkin'in olması ve Rıdvan Yılmaz'ın Ümit Milli Takım'da olması. E, Rıdvan Yılmaz'la ilgili Serdar Sarı, Serdar Sarıdağ'ın kanalında dinledim. O diyor ki işte e, Rıdvan sakatlık yaşadı. Sakatlıktan sonra iyi dönemedi. Hatta N'Sakala da kesti onu. Dolayısıyla Şenol Güneş de zaten sürekli Rıdvan'ı takip ediyor. Sergen Yalçın'la teknik ekiple görüşüyor. Ve işte Rıdvan'ın sakatlıktan sonra çok da iyi dönememesiyle ilgili e, sol bekte Caner'i almayı tercih etti diye. Şimdi Caner bir aydır oynamıyordu Fenerbahçe derbisine kadar. Oynadığı zaman da sadece orta açmakla eleştiriliyordu ki arkaya kaçan oyuncuları kesinlikle kontrol edememekle eleştiriliyordu. Bunu milli takım maçlarında ben de milli ara programında bayağı bir eleştirdim. Özellikle Caner'in oynadığı maçlarda yediğimiz gollerin hep Caner'in olduğu kanattan gelmesi, Caner'in arkasına atılan toplarda Caner'in hakeme itiraz etmekten ya da arkadaşlarına kızmaktan arkaya kaçan adama bir şeyde e, bulunmaması, savunma görevini yerine getirmek gibi bir e, teveccühte bulunmamasından dolayı e, ben Caner'in zaten milli takımda olmaması gerektiğini söylüyordum. Sadece sol kanat olarak çok iyi bir oyuncu olabileceğini söylüyordum. Caner'in sol kanat oynatılması gerektiğini söylüyordum. Ve gerçekten sol bek olmadığı için Caner oynanabilirdi. Ama şu an artık Rıdvan Yılmaz diye bir gerçek var. Rıdvan e, ilk yarıdaki bütün derbi maçlarında oynadı. Başakşehir'e karşı da oynadı. Edin Visca'ya karşı da oynadı. Fenerbahçe'ye karşı da oynadı. Galatasaray'a karşı da oynadı. Hepsinde oynadı. Galatasaray'dan emin değilim, bir tek Galatasaray olmayabilir. E, ve hepsinde de iyi performanslar gösterdi. Ama neden burada olmadığını, neden hani hadi Caner'e geçtim, Umut Meraş'ın neden Rıdvan Yılmaz'dan daha iyi olduğunu anlamış değilim açıkçası. Orta sahaya baktığımız zaman Taylan geldi. Ee, Okay var. Ozan, Orkun. Mesela Orkun milli takımda çok kötüydü. Kulüp performansını bilmiyorum ama evet, Taylan'ın çağrılması doğruydu. Zaten altı numarada sıkıntı yaşıyoruz ve Taylan altı numarada iyi bir performans gösteriyor bu sene. Ee, Okay önceden milli takımda olduğu için alındı bence. Performans olarak şu an o seviyede değil. Çünkü West Bromwich'te de çok düzenli oynamıyor. Ee, Dorukhan, Ozan. Ozan da yine düzenli oynamıyordu ama milli takımda gerçekten iyi oynayan bir oyuncu. Orkun'un takımlarında nasıl oynadığını bilmiyorum ama e, milli takımda oynadığı maçta çok kötüydü. Emre Kılınç'ı orta saha olarak düşünürsek bence iyi. Çünkü Fenerbahçe, Galatasaray'da artık sekiz numara tarzında oynuyor. E, burada Yusuf'u nasıl kullanacağı çok önemli bence. Çünkü Yusuf artık santrafor gibi oynuyor ve bizim de santrafor eksiğimiz vardı. Yani bir dört dört ikiye dönse, bir Şenol Hocam dört iki üç bir ya da dört üç üçten farklı bir şeyler denese güzel olabilirdi diye düşünüyorum. E, Cengiz Ünder'i almamış. Onun nedenini bilmiyorum. Sakatlığı var mı? Ama düzenli oynamadığı için olabilir. E, Halil Akbunar'ı aldı. E, Halil Akbunar iyi bir performans gösteriyor Göztepe'de. Alması gerekiyordu ama ben şampiyonaya gidecek kadar iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Hakan çok düşüşte. Deniz Türüç iyi oynuyor. Başakşehir'de iyi bir çıkış yakaladı. Burak'ı bekliyorduk. Enes ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Kenan e, milli takımda iyi oynuyor. Alınmasına kızmıyorum. Cenk Tosun da yine sakatlıktan geri dönmesine rağmen mecbur olduğu için alınmış. Yani o Okay dediğin gibi West Bromwich'te ne iyi oynuyor ne de kötü. Zaten çok çok iyi, yani düzenli oynayan bir oyuncu değildi benim en son baktığımda. E, Berat Özdemir'den bahsedecektim Fatih Kot.
Yani Dorukhan Toköz alınmış. Ee, sanki şey gibi, Dorukhan Beşiktaş'tan da bir oyuncu olsun gibi alınmış gibi geldi bana. Çünkü Dorukhan'ın ne milli takım performansı iyi ne de şey iyi. Beşiktaş'ta son maçları iyi. Yani en son bir kupa maçında oynadı. Ondan önce ligde ne zaman ilk on bir başladı ben hatırlamıyorum. Dolayısıyla Dorukhan'ın neden alındığını, Berat'ın neden alınmadığını kesinlikle anlayamıyorum. Yani Berat gerçekten çok iyi bir performans gösterdi Trabzonspor'da ama daha ne yapması lazım? Şimdi şöyle bir şey söylenebilir, işte yazın böyle devam ederse yazın alınacak takıma falan gibi bir şey söylenebilir. E abi yani yazın oynayacağım maçlara hazırlık niteliğinde bu eleme maçları aynı zamanda ve ciddi maçlar bunlar. Elindeki en iyi oyuncuları alman gerekiyor. Mesela Ali Akman da belki alınabilirdi. Çünkü yani Enes Ünal ne yaptı da bu takıma girmeyi hak etti, ben yine anlamış değilim. Ee, Ali Akman en azından alınsa şu maçlarda takımla olsa, ısınsa Avrupa Şampiyonası'na gelir, bilemiyoruz. Ee, çünkü hani şey diyeceksiniz belki Ali Akman'la ilgili şu an takımında oynamıyorken burada nasıl oynasın diyeceksiniz belki ama zamanında Fatih Hocam Arda Turan şeyine gitmiyorken, Barcelona'da oynayamıyorken şey yapıyordu, milli takımı alıyordu. Ee, komik video, selamünaleyküm kral dedi. Merhaba. Gibi gibi yani şuraya baktığımız zaman, kadro seçimine baktığımız zaman bir sürü benim anlamlandıramadığım e, seçenek var. Her seferinde de oluyor. Tabii ki yetmiş seksen milyon insanı tatmin etmek çok kolay değil bu oyuncuları seçerken. Ama e, gerekli şeyde seçimlerin bazı, yani çok net bazı seçimlerin yapamamasını, yapılmadığını görüyorum. E, ilk on bir nasıl olmalı falan diye soranlarınız oldu. Benim aslında çok net on birlerim vardı bu seneye kadar ama artık kadro çok kadro çok şey oldu. E, bol olmaya başladı. Daha zorlaştı seçim. Ben bu kadroyla gittiysem, elimde bu oyuncularla gittiysem Caner'i sol kanata koyarım. Kesinlikle sol beke koymam. Umut Meraş sol bekte oynar. Ve e, kanatlı oynayacaksam sol kanada Caner'i koyup on numaraya Hakan'ı çekerim. Çünkü Hakan da sol kanatta yok oluyor. Ee, şey de Caner de sol bekte hiçbir katkı vermiyor. Ya ikisini de maksimize etmek için en mantıklısı bence Caner'i sola koyup Hakan'ı ortaya koymak. Ama bence milli takımın elindeki oyunculara baktığımızda ideal diziliş üçlü oynamak. Çünkü üç tane çok iyi stoperimiz var. Ozan, e, Çağlar, Merih var. Hatta ya bu ki bunlar üçlü oynayabilecek oyuncular. Hatta Kaan Ayhan da üçlü oynayabilecek bir oyuncu. E, Zeki Çelik'in ta şeydeyken, Anadolu'dayken ki hocalığını yapmış bir adamın konuşmasını dinlemiştim, teknik direktörün. O da üç beş ikinin sağında da oynayabilir. İşte üçlünün üç stoperin sağında da oynayabilir. Kanat beki olarak da oynayabilir falan demişti Zeki için. Eğer öyle bir yetisi varsa Caner'den zaten daha iyi bulabileceğiniz bir kanat beki yok. Dolayısıyla Caner'i sol tarafa koyup sağ tarafta Zeki ile üç, üçlü bir, yani beşli bir savunma kurabilirsiniz. Ön tarafına işte bir iki oyun, oyun kurucu koysanız İrfan Can, Ozan gibi, yani Ozan biraz daha tempo yapacak, İrfan oyun kuracak gibi. Kaç oldu? üç iki oldu.
üç beş iki yapalım diye düşünüyorum ben. İleriye çünkü e, Yusuf'la şey Burak birlikte Lille'de de birlikte oynuyor ve gayet iyi oynuyorlar. Yani Yusuf'la Burak'ı ben çift forvet gibi koyup arkasına bir orta saha dizayn ederdim. Orta sahayı da biraz daha işte Hakan on numara tarzında. Ee, şeyin arkasında da Ozan'la İrfan olabilir ya da Ozan'la işte Okay gibi biraz daha defansif bir oyuncu olabilir. O şekilde dizayn ederdim diye düşünüyorum. Ya da Taylan olabilirdi. üç dört üçten ziyade üç beş iki daha mantıklı bence. Çünkü çift forvet oynadığımız zaman etkili olduğumuz maçlar var. Ama bu arada bu söylediğim şey e, Hollanda'ya karşı denenecek bir şey değil ki zaten Şenol Güneş de yanlış hatırlamıyorsam şey demişti. Ben de üçlü oynamak istiyorum ama e, oyunculara çalıştıracak vakit yok demişti. E, dolayısıyla şey yapamaz yani. üç gün yani dün derbi oynandı. Oyuncular bugün milli takıma gidiyor. Çarşamba günü maç var. Yani bu iki gün içerisinde maça hazır şey yapacak kadar, maça hazırlanacak kadar üçlü falan çalışamaz. Dolayısıyla yine dört iki üç bir ya da dört üç üç şeklinde oynayacağını düşünüyorum ben. Akıllı kalın, futbolla kalın ve buradaydı kamera, pardon yanlış tarafa bakıyorum. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.